Arkadaşlar herkese merhabalar. Amerikan doları ve borlease üzerinden dilimin döndüğünce bir analiz yapmaya çalışacağım. Şimdi Amerikan doları tarafı çok fazla konuşuluyor. Seçim sonrası artacak, yükselecek. Tutamıyorlar. Koca koca ekonomistler işte dolar alın, dolar alın diye tweet atıyor. Ee, şimdi herkes bir şey söylüyor. Bakın herkes bir şey söylüyor. Fiyat üzerinden çok fazla konuşan yok. Şimdi bir kere Amerikan dolarında e, teknik analiz yapmaya çalışan insanlar var. Ben kimse kusura bakmasın, yanlış da anlamasın. Hani ben dolara e, teknik analiz yapan insanlara maalesef gülüyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bizim bir K K M olayımız var. K K M hesapları yirmi Aralık iki bin yirmi birde uygulanmaya başladı. Şurası iki bin yirmi bir bakın. Dolar burada bir sekiz liralardan neyse bir kalktı. Şurada bakın bir satıcı geldi. Piyasa o zaman serbestti. on üç elli beşlerde bir satıcı geldi. Daha sonra bir düzeltme yaptı. Tekrar bakın şu bölgeyi direnç yaptı. Burası neresi biliyor musunuz? on üç yirmi ile on dört lira bandı. Burada tam artık bir alıcı satıcı dengesi oluşmaya başladı. İnsanlar ellerindeki dövizi sattılar. İşte farklı enstrümanlara geçiyorlardı. Ee, birdenbire Sayın Başkan çıktı, dedi ki nas var nas dedi. Arkadaşlar bakın dolar burayı kırdı açıklamalardan sonra. Aşağı yukarı on sekiz otuz sekizlere kadar gitti. Şimdi şuradaki köpüğü bakın. Şuradaki köpüğü. Şurayı görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben buradaki köpüğü yok sayıyorum. Bakın şurası yok. Yani burası grafikte yok. Hani burayı bir kaza olarak görüyorum. Demek ki doların ederi, yani orada piyasadan satıcının geldiği yer iki bin yirmi bir sonu için şuraya alalım on üç elliler civarında. Şimdi bakın çok basit bir hesap yapalım. iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye kadar araç fiyatları ne kadar arttı? Ev fiyatları ne kadar arttı? Emtia fiyatları, tuvalet kağıdı fiyatları ne kadar arttı? Arkadaşlar ortalamada şimdi TÜİK'in açıkladığı bir enflasyon var. Ticaret odalarının açıkladığı bir enflasyon var. ENAG'ın açıkladığı bir enflasyon. Ben hiçbirini bilmiyorum. Benim yaşadığım enflasyon e, hani yüzde iki yüz, yüzde yüz elli, yüzde yüz altmış diyen insanlar da var. Ortalama yüzde yüz alsak bakın iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye bir sene on üç elli, on üç lira diyelim. Hani şurada da bir köpük oluştu. yirmi altı lira. iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe arkadaşlar bakın bir sene daha geçti.
yirmi altı lirada oradan koyun arkadaşlar. Yani bir yüzde yüz enflasyonunu oradan koyun. İlk çeyrekte artık bir şeyleri Sayın Mehmet Şimşek toparlamaya çalışıyor. elli elli iki lira arasında. Eğer seçim sonrası bakın dolarda bir artış olursa e, ben bunun üzerindeki rakamları, konuşulan her şeyi köpük olarak addediyorum arkadaşlar. Yok tutamıyorlar, yok o oluyor, yok bu oluyor. Şimdi buradaki basit bir hesap. Yani işte iki bin yirmi birden iki bin yirmi ikiye bir enflasyon, iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üç sonuna bir enflasyon bakın iki bin yirmi, iki bin yirmi üç. Son dönemlerdeki faiz artışları Sayın Mehmet Şimşek'in, e, Sayın Başkan'ın, hükümetin, e, ekonomiyi toparlama çalışmaları. Yani kırk lira, kırk beş liralar, elli liralar, altmış liralar, altmış beş liralar, yetmiş liralar. Yani atış serbest, herkes bir şey konuşuyor. Fakat arkadaşlar bakın, bu tarafta doların yükselmesi asgari ücreti, emekliyi, içeride çalışan insanları, koca koca şirketleri çok zor duruma sokabilir. Yani bu tarafta dolar artışı, dolar artışı, dolar artışı konuşuluyor. Bu tarafta hani herkesin biraz ne söylediğine dikkat etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Faiz artışları da yapıldı. Enflasyon hala altında mı? Altında. Ee, ama benim kendi projeksiyonum, kendi hesabım bu şekilde Amerikan doları tarafında. YouTube kanal sponsorumuz Bitlo tarafı ile yaptığımız işbirliği çerçevesinde toplam üç kişiye Bitlo'dan hediye kazanma şansı. Hediye ürünlerimiz şık bir kalem, özel tasarım bir defter, sevimli bir kupa, çevre dostu bir çanta. Çekilişe katılmak için bitlo nokta com, Twitter veya YouTube hesabını takip edin. Referans kodu ile Bitlo tarafından bir hesap açın arkadaşlar. paşa malum et gmail nokta com adresine bunları yaptığınıza dair bir elektronik posta atın. Burası ve YouTube tarafında şartları sağlayan toplam üç kişiye hediye kazanma şansı. Referans kodu ile üye olup mail atıp çekilişe katılan herkes ilerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda A B eşittir C'de harmonik formasyonlar ve Price Action eğitim grubunda olacaktır. Arkadaşlar burası önemli. Yanlış anlaşılma olmasın. Burası bir sinyal grubu değil, eğitim grubu olacaktır. İlerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda olmak ve hediye çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler bit nokta com, YouTube veya Twitter hesabını takip edin. Referans kodu ile üye olun. pasamalum et gmail nokta com adresine bunları yaptığınıza dair bir elektronik posta atın. E, Bitlo tarafıyla alakalı da önümüzdeki dönemde sürprizlerimiz devam edecek. Şimdi borlease tarafına döndüğümüz zaman, borlease daha önce benim analizini yaptığım hisse senetlerinden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar borlease tarafına geçmeden önce şurada bir grafik görünümünü sıfırlıyorum. Grafiği bir haftalıklara alıyorum. N T V'de geçen bir haber çıktı. Dedi ki borsada yatırımcı sayısı dört hafta sonra düştü. Borsada yatırımcı sayısı dört hafta sonra düşüş kaydetti. Yatırımcı sayısı on beş Mart haftasında yaklaşık üç yüz yedi bin kişi azaldı. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu yeni halka arz olan şirketlerimizden bir tanesi. Şimdi Ya bir şirket düşünün. Bakın endekste ara bir rally yaşadık. Aralık sonundan nereye kadar? Ee, aşağı yukarı söylüyorum. Aralığın son çeyreğiydi. yirmi beş Aralıklardan işte Christmas'tan başladı. Mart'ın ilk haftasına kadar aşağı yukarı endekste bir ara rally yaşandı. Daha sonra işte bu dokuz bin dört yüzlerin aşılamamasıyla beraber burası düştü. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi haftadır bakın yeni halka arz olan bir şirket ve eksi yanıyor. Şimdi arkadaşlar bakın enflasyon artışı var Türkiye'de. Bir enflasyon gerçeği var. Herkes paramı nasıl korurum onun derdine düşmüş. Bakın paramı nasıl korurum. Altın tarafında bir şey var. Ee, şu anda bir trend oluşmaya başladı. Ee, Amerikan doları tarafında işte seçim sonrası az önce de bahsettim. Herkes bir şeyler hesaplıyor. Herkes bir hesabın peşinde. Şimdi borsa tarafında bir ivme yakaladık. Yani yatırımcı hesapları çoğalıyor. Yani şuradaki grafiğin bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hafta düştüğü zaman ya yatırımcı adam diyor ki kardeşim ben zaten dolar bazında benim paramın maliyeti yüzde altmış, yüzde yetmiş. Faize yatırsam ben bu kadar para alıyorum. Ya milleti borsadan kaçırıyoruz. Bakın bu, bence burası önemli. Yani herkes bakın parasının hesabını yapıyor. Yanlış anlamasın kimse. Ben kötü bir trader değilim arkadaşlar. İyi bir trader'ım. Oturuyorum, yatırdığım paraya bakıyorum, kazandığım paraya bakıyorum. İşte enflasyon bazında anca işte dengesini koruyorum. Birileri çıkıyor diyor ki seçim sonrası dolar şu kadar olacak, dolar bu kadar olacak. E şimdi benim ana paramdan, ana sermayemden param eksiliyor. E şimdi ben de bu sefer dönüyorum. Ne yapıyorum? Alternatif yerler bakmaya başlıyorum. İşte ben Forex'te mi işlem yapayım? E T F, Amerika tarafında E T F mi alayım? Amerika tarafından işte dolar bazında hisse senedi mi alıp satayım? Yani bu borsada arkadaşlar bakın şimdi bazı bir kesimin şeyi yok, seçeneği yok. Fakat bu işi profesyonel olarak yapan insanların her zaman seçeneği var. Emtialar var bakın. E T F'ler var. Ee, onun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde hisse senetleri var. Eskiden bu işler zordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tane şeyiniz olması gerekiyordu. Yatırım danışmanınız olması gerekiyordu. Coin tarafı var. Bakın coin tarafı kalktı on beş on altı binlerden gitti. İşte altmış yetmiş bin dolarlara neyse o taraflara gitti. Yani bir sürü alternatif var. E şimdi sen bunu borsa tarafında yeni halka arz olan bir şirkette yaptığın zaman yatırımcı oturuyor diyor ki ya ben doğru bir şeyin içinde miyim, yanlış bir şeyin içinde miyim? Bunun hesabını yapmaya başlıyor. Benim nacizane tavsiyem e, bu işi yapan insanlar. Ben şimdi az çok grafik okumayı bilen bir adamım. E, yarın öbür gün yatırımcı tarafında hani mallarını satacak adam bulmakta zorlanabilirler. Biraz e, hani videoyu da eminim bir hani kendileri izlemese bile birilerine izletiyorlar. E, biraz hani şuraları daha sağlıklı yaparlarsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi borlease tarafında arkadaşlar bakın.
Günlüklerde şöyle bir trendimiz var. Ben bu şekilde almayı uygun buldum. Sen başka türlü alırsın. Öteki başka türlü alır. Ona da saygı duyarım. Şimdi günlüklerde bakın. Şöyle bir trendimiz var. Ben trendi dediğim gibi bu şekilde aldım. Şu altta bakın. Aralığın son haftasında bir ayı tuzağı. Şurada günlüklerde e, reversal yani yutan bir boğa mumu. Arkasından burası otuz kırk ikilerden kalktı. Nerelere kadar gitti arkadaşlar? Aşağı yukarı söylüyorum. kırk dört liralara kadar şurada bir ara rally yaşandı. Daha sonra bakın bunun düzeltmesi geldi. Fakat burada düzeltme gelirken bakın günlüklerde şurada bir market kırılımı geldi. Şuralar artık önemli maliyetlenme bölgeleri. Aşağıda desteğimi ben bakın şurayı bir işte aşağıya bir ayı tuzağı alıp şu bölgede bir birinci temas aldığım zaman şuradaki yeşil desteğin üzerinde kaldığı zaman borlease tarafı olumlu. Aşağıda dört saatliklerde bakın şurada genişte bir otuz on dörtlerde bir A B eşittir C D formasyonumuz var. Amerikan doları tarafına döndüğümüz zaman işte bakın arkadaşlar işler burada çirkinleşiyor. Şimdi benim burada maliyetim uygun. Bakın borlease tarafında maliyetim uygun. Fakat şimdi adam burada gelmiş işte yeni halka arz bir şirket atıyorum şuralarda buralarda bir yatırım yapmış. bir dolar otuz dört centlerde bir yatırım yapmış. Şimdi buradan dönmüş dolar bazında yüzde otuz para kaybetmiş. Bakın Türk lirası bazında değil dolar bazında yüzde otuz para kaybetmiş. Bu o adamı hani borsadan soğutabiliyor. Daha önce yaptığım yayında bahsetmiştim. Şurada bir market striker break var günlüklerde. Aşağıda şu bölgenin bir destek vazifesi görebileceğini söylemiştim. doksan dört centle doksan dokuz cent arası. Buralarda şu anda tutunmaya çalışıyor. Bakın arkadaşlar şurada da üçgenvari bir oluşum var. Bakın şöyle üçgenvari bir oluşum var. İşte buralardan endeksle müsaade edip tepki alırsa tekrar yukarılara kadar bir dolar yirmi sent, bir dolar otuz sent, hatta bir dolar yirmi sekiz sentlere kadar şurada dört saatliklerde bir trend kırılımı var. Videonun altına yorum, beğeni gelirse burada order bloklara da bakarım. Bir yönlü dört saatlikte order bloklara da bakarım. Buradan şu anda bir toparlama evresine giriyoruz. Burası önemli maliyetlenme bölgeleri arkadaşlar. Bakın burası önemli. E, tahtayı yapan için de artık Amerikan doları bazında şu altta yeşil çizdiğim bölge önemli maliyetlenme bölgeleri. Halka arz endeksiyle kıyasladığımız zaman şirketin getirisini aynı ölçekte bakıyorum. Halka arz endeksiyle şu anda şöyle haftalık alalım. Aşağı yukarı halka arz endeksiyle şu anda bir e, kolere gidiyor. Aşağı yukarı bakın şurada halka arz endeksinin fiyatını yakalamış. Buradan bir alıcı gelmiş. Şurada halka arz endeksinin üzerinde getiri sağlamış. Fakat şurada tekrar ikisi öpüşmüş ve bu tarafta e, şey tarafına, borlease tarafına bir alıcı gelmiş. Endeks yüz tarafıyla karşılaştırdığımız zaman da Aşağı yukarı endeks yüz tarafıyla da dediğim gibi arkadaşlar şurada bakın ikisinin öpüştüğü yerde tekrar bir alıcı gelmiş. <coughs> Çok özür diliyorum. Şuradaki destek e, uygun maliyetlenenler için önemli bir pivot nokta olabilir. Altında stop, üstünde ben tekrar bakabilirim diyebilirsiniz. Veya e, Amerikan doları bazında dediğim gibi artık şey tarafında da hani tahtacı tarafında da neticede bu parayla yapılan bir iş arkadaşlar. Önemli maliyetlenme bölgelerini alırım ben, kenara atarım. Ee, işte bilançoyu beklerim. Tahtacının keyfi ne zaman gelirse orada bir trend oluşur. Trendi takip ederim diyenler için orta vade için denenir denenmez. Orada para karar takdir sizin. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.